Herkese merhabalar dostlarım, yeni ve ilk videoma Black Screen kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda mobil oyun öneri videoları paylaşacağım, umarım ilerleyen videolarda seveceğiniz oyunlara ulaşırsınız. Birlikte büyük bir aile olabiliriz. Desteklerinizi beklerim. Şimdiden teşekkür ederim, videomuza geçebiliriz, iyi seyirler. İlk oyunumuz, Retract Survive, mobil cihazlar için çok oyunculu bir çevrimiçi hayatta kalma oyunudur. Açlıktan ölmemek veya susuzluktan ölmemek için yiyecek ve içecek bulun. Kendinizi haydutlardan korumak için silahları ve silahları temizleyin. Terk edilmiş, kıyameti andıran, zorlu ortamı keşfedin. Gündüz, gece ve dinamik hava koşullarında hayatta kalın. Büyük açık dünyayı ganimet için dolaşın. Diğer kurtulanlarla konuşmak için sesli sohbeti kullanın. Herhangi bir kapıyı kod kilitleriyle kilitleyin. Barikat kapıları ve pencereleri, arkadaş veya düşman edin. Özel silahlar bulmak için askeri üsse gidin. Gaz geldiğinde hayatta kalan son kişi ol. İkinci oyunumuz, Battle Prime, altı ve altı Epic F P S çok oyunculu oyunlar. Komuta Savaş Simülatörü. Harika bir strateji oyunu olan Battle Prime, senin için unutulmaz bir F P S deneyimi sunuyor. Hayatta kalmak için mücadele edeceğin bu çok oyunculu üçüncü şahıs ateş etme simülatörüne katıl, savaş taktiklerini seç, muhteşem cephanelerin hepsini dene ve tüm bunları konsol seviyesindeki grafiklerin keyfini çıkarırken yap. Bu savaş simülatörü tarzındaki strateji oyununda hayatta kalmak için savaş, düşman ordularına saldır ve ödülleri kap. Mobil cihazını kullanarak yeni nesil çok oyunculu nişancı oyununun bir numaralı oyuncusu ol. Prime'ını seç. Bu ücretsiz savaş oyunundaki görevin, benzersiz saldırı yeteneklerine sahip evrensel savaş avatarları olan Prime'lar ile oynamak. Öldürme tarzını seç, önüne çıkan herkesi muhteşem bir ateş gücüyle yok etmek mi yoksa ışık hızında karşılarına çıkmak mı? Her Prime'ın kendine özel taktiklerinin olduğu bu hedef oyununda, savaş tarzını seç, karşına çıkan hedeflere ateş et, kazan ve unutulmaz muhteşem oyunlarla zaferin keyfini çıkar. Yüksek aksiyon keyfi. Aksiyon dolu çevrimiçi altı ve altı savaşlarda gücünü göster. Kurallar, her yeniden doğuşta Prime'lar arasında geçiş yapmak, bu kahramanların saldırı yeteneklerini ve öldürme ekipmanlarını kullanarak savaşın seyrini kontrol etmek, ateş etmek ve kazanmaktır. Bu çok oyunculu oyunda tüm düşmanlarını vur, en yüksek puana ulaş ve atış sıralamasının zirvesine yüksel. Ödülleri kazan. Her zafer seni zirveye biraz daha yaklaştırır. Online silah oyununda kendini kanıtla, puanları kazan. Üçüncü oyunumuz, P U B G Mobile, en iyi mobil Battle Royale oyunu. bir milyar artı oyuncunun tercihi. Epic Battle Royale şaheseri. Keşfetmeni bekleyen pek çok etkinlik. P U B G Mobile'da en üst sıraya tırman ve dilediğin gibi ateş et. P U B G Mobile, orijinal bir mobil Battle Royale oyunudur ve en iyi mobil nişancı oyunlarından biridir.
on dakikalık maçlarda inanılmaz çatışmalar. Silahlarını hazırla, P U B G Mobile'da yapılan savaş çağrılarına cevap ver ve maçlarda silahını dilediğin gibi ateşle. Çok sayıda harita ve savaş. P U B G Mobile'da, sana heyecan verici bir hayatta kalma deneyimi yaşatacak çok sayıda harita ve oyun mekaniği vardır. Arkadaşlarını bul ve yeni modları birlikte oynayın. İstediğini yap ve silahını dilediğin gibi ateşle. Özellikle cep telefonları için üretildi. Özelleştirilebilir kontrolleri, eğitim modu ve arkadaşlarla sesli sohbet özellikleri vardır. Cep telefonunda en akıcı kontrol deneyimini ve en gerçekçi silahları deneyimle. İstediğin yerde ve istediğin zaman oyna. Rahatla ve P U B G Mobile'ı canının istediği gibi oyna. Emsalsiz bir deneyim yaşamak için en akıcı ateş etme oyununun tadını çıkar. Oyunu oynamak için istikrarlı bir ağ bağlantısı gerekir. P U B G Mobile için önerilen sistem gereksinimleri, Android beş nokta bir nokta bir veya üzeri ve en az iki gigabayt bellek. Cihazın gereksinimleri karşılamıyorsa, P U B G Mobile Lite'ı dene. Aslına en uygun ögeler ve oyun deneyimi P U B G Mobile'da. Aklına gelebilecek her dilek P U B G Mobile'da gerçekleşebilir. Sayısız silah arasından seçimini yap ve nişancılığını sına. Oyuna sürekli yeni ögeler, haritalar ve modlar eklenir. P U B G Mobile, cep telefonunda en şiddetli ücretsiz çok oyunculu savaşları sana sunar. Savaşa katıl, teçhizatlarını kuşan ve kazanmak için oyna. Klasik moddaki yüz oyunculu epik savaşlarda, ağır silah modunda, çok hızlı dört ve dört takımlı ölüm maçı modunda ve hastalık modunda hayatta kal.